Rice Üniversitesi'nde 10 yıldan fazla süredir daha iyi nöroteknoloji cihazları geliştirmenin yollarını arıyoruz. Bu cihazlar, beyin aktivitesini uyarabilen ve kaydedebilen, sonunda mümkün olduğunca küçük olabilen ve insanların önemli bir cerrahi işlem olmadan terapötik teknolojileri benimseyebileceği cihazlardır. Hayal ettiğimiz şey, P büyüklüğünde, beyne hiç dokunmadan deri altına yerleştirilebilecek ve pil gerektirmeyecek bir cihazdır. Bu amacı gerçekleştirmek için birçok mühendislik sorununu çözmek zorunda kaldık. En büyük sorunlardan biri, pil olmadan nasıl enerji sağlayabileceğimizdi.
Bu cihaz aslında geçici tedaviye odaklanmıştır. Geçici stimülasyon, transkraniyal manyetik stimülasyon, TMS ile benzerlik gösterir. TMS, depresyonu tedavi etmek için kullandıkları bir klinikte uygulanan bir işlemdir. İnsanlar kliniğe gider ve beyinlerine bir saat veya birkaç saat boyunca devasa bir makine tarafından manyetik bir alan uygulanır. Şimdi bunu evde yapabileceğiniz bir şeye dönüştürmeye çalışıyoruz.
Şimdi, keşfettiğimiz şey, manyetik bir alandan çok verimli bir şekilde enerji toplayan bir magnetoelektrik malzemesi olduğudur. Bu malzeme, daha önce gösterilen cihazlardan daha verimli bir şekilde enerji toplar. Bu, cerrahi veya cilt kesisi olmadan gerçekleştirilen bir işlem olduğu için non-invaziv bir işlem olarak adlandırılır. Bu malzeme sayesinde bir bezelye büyüklüğünde bir cihaz inşa edebildik.
Bu proje özellikle çok heyecan verici çünkü Motif için bir tür prototip cihazdı ve şimdi yeterli maddi kaynağa ve yeterli insan gücüne sahipler. Bu, önümüzdeki 5 yıl içinde etkisi olabilecek bir tıbbi cihaz haline getirilebileceği anlamına geliyor. Bu tür bir çeviri odaklı projenin bir parçası olmak gerçekten heyecan verici.
Kalp pili hakkında düşünün. Kalp pili, kalp hastalıklarının tedavisinde yaygın olarak kullanılan bir cihazdır. Ancak derin beyin stimülasyonu kalp pili gibi bir rutin işlem değildir. DBS, depresyon gibi nörolojik ve psikiyatrik bozuklukların tedavisinde kullanılır. DBS, korkutucu ve invaziv bir işlem gibi algılansa da aslında öyle değildir. Ancak bu algı DBS gibi bir tedaviden fayda sağlayabilecek kişi sayısını sınırlayabilir. İşte bu noktada bu tür teknolojiler devreye girer. Bu cihazlar daha kabul edilebilir ve tolere edilebilir olup 30 dakikalık bir ameliyat dışı işlem ile uygulanabilir. Bu, akademik bir tıp merkezinde yapılan işlemlerden çok farklıdır ve genel anestezi veya yüksek teknoloji ekipmanı gerektirmez.
Geliştirdiğimiz teknolojilerin vizyonu, günümüzde ilaçlara yanıt vermeyen durumlar için terapiler oluşturabileceğimiz yönündedir. Eğer depresyon gibi bir ruh sağlığı sorunu yaşıyorsanız, 2 veya daha fazla ilaca yanıt vermediğiniz ve 5 veya daha fazla ilaca yanıt vermediğiniz bir olasılık vardır. Bu tür insanlar için başka hiçbir şekilde elde edemeyecekleri terapiler sunma fırsatları olduğunu düşünüyoruz. Bu terapiler doğrudan beyni uyarabilen bu tür cihazlardan gelecektir ki bu ilaçlar gibi değil, daha farklı bir yol izlerler.